Aa, aa, Ne oldu? Ne oldu? Ne yapıyorsunuz burada? Oyun oynuyordum. Hadi kızlar kalkın hazırlanın. Düğüne tamam. gidiyoruz. Azra gel. Düğüne gideceğiz. Elbise seçelim. Tut elimi. Senin yüzüne ne olmuş böyle? Nasıl geleceksin bu halde düğüne? Göstermiyor bir de. O zaman önce senin elbiseni seçelim. O burada trip atıyor. Tamam, ben Gelir ben nasıl olsa seçiyorum. bizimle. Hepsini ilk önce çıkartmak istiyorum. Seçeceğim. Şimdi hangisini giyeceksin? Karar ver bakalım. İlk önce şu baştan başlayalım. Kale, kale, Bence hiç boşuna bakmayalım Arya. Senin ne giyeceğini ben biliyorum. Arya boşu boşuna bakmaya kale, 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 kale. gerek yok. Sen ne giyeceksin biliyor musun? Barbie değil mi? Azra susmuyor ki. Kale, kale. Tamam dur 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 indireyim ben. Arya bunu giysin. Azra Azra o sana olmaz Azra. Sakin ol biz. Bak Azra seninki burada. Gel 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 gel. Bak. seçelim beraber sihirle giyinelim. Tamam. Bak bu da senin. Ay Azra, Çok güzel. Dön, Azra dön. dön. Sen şimdi sihirle giyin. Ay, Azra. Tamam içeri gidelim içeride giyinelim yok. mi? Ben de. Ya da dur şuraya geçelim. Azra gel Azra gel. Çok güzel. İkinizin de elbisesi. İkiniz de prenses oluyorsunuz. Evet. Kızlar hazırlandı. İkisi de prenses oldular. Biri Barbie, biri de neydi bu? Pamuk Prenses. Evet. Çok tatlı oldunuz ikiniz de. Çok güzel oldunuz. Şimdi ayakkabılarını giyelim. Evet, ayakkabılar. Şimdi bu elbisenin altına böyle bir ayakkabı yakışır. Dur, çoraplarını çıkart. Çorapla olmaz. Azra beğendin mi kendini? Ben de sizi çok beğendim. Çok güzel oldunuz. Şimdi saçlarınızı gidim, da yapacağız. Azra'nın yüzünü de silelim. Giydim. Sana giydirmeye çalışıyordu. Gidim. Hadi yardım et ablana. Gidim. Koy ablanın ayağını. ayağı. Ali hadi koy ayağını. Ana, ayağını. Sana giydirmeye çalışıyor. Orasını ben kapatırım. Sen diğerini de giy. Sen giy. Aferin ablana yardım ettiğin için. giydim. Tamam giydin tamam, gidelim mi? Ha, tamam, Ama yüzün ne olacak? Mısın? Tamam kalk ben anne, yapayım. Bacıklarını. Tamam çok güzel oldunuz ikiniz de. Ayrıca şöyle ayakkabılarınla bir göreyim. Şöyle dik dur sen. Çok güzel oldun. Anne bir tane aşağı. de bu Güzel olsun. Evet şimdi saçlarımızı yapacağız. Bu örüklerimizi açacağız. <laughs> Bu önceki örüklerimizi açacağız, saçımıza bir güzel Senin şekil vereceğiz. Gitti. Sonra hafif bir makyaj. Anne, anne. Evet, şimdi Arya'nın saçına bununla böyle şekil vereceğiz, güzel anne sakın. güzel su dalgaları olacak böyle. Anne sakın yakma, tamam mı? Tamam canım. Şimdi çok güzel bu prenses elbisesine yakışır bir model yapalım. Saçların çok güzel olsun. Bak çok güzel oluyor. Ay dalgaların güzelliğine bak. En son bak. kendime bakacağım. Saçların çok güzel oluyor Arya. Hı hı. Bak. Ay sen göremiyorsun şimdi ama. Çok güzel. Böyle görebiliyorum birazdan. Çok güzel oluyor. Ben Sadece bayıldım. Gördüm. Evet Arya'nın saçları hazır. Döner misin Arya? Arkasını da görelim. Çok güzel oldu. Kıvır kıvır olmuş. Azcan da saçını böyle klasik her zamanki modelini yaptı. Şimdi ne yapıyorsun? Şimdi makyaj. Neler süreceksin? Bugün aslında şey yapacağım kalacak. Tamam. Gel bakalım. Sana bir tane. Aa onu onu yapmayın hayır hayır onu yapmayın. Onu yapmayın bulaşır her tarafınıza bu. Bir tane ruj sür böyle yeter. Tamam. Bir tane ruj sürelim yeter bitsin. Azra'ya da sür Çocuk birazcık. Çünkü zaten geç kalacağız. Aynen. Onu sür böyle. İçine böyle bir sürü ruj katmıştı. Bu karışık ruj. Her şey var içinde. Kuzenime hediye etmiştim ama bana verdi. Tamam. Azra'ya da birazcık sür. O da istiyor. Orada heveslenmiş. Ona da bir birazcık minicik minicik ona da sür. Tamam. Hazır. <laughs> Yap. <laughs> tamam. Hazırız. Ben de hazırlanacağım ve çıkacağız düğüne tamam. gideceğiz. Şimdi birazcık daha. Evet. Düğün salonuna geldik. Şimdi içeri gireceğiz. Azra. yapıyorlar. Azra bize bir el salla. Gel gelmişler. Gel dedim anne. Ben Azra'nın elini tut, Azra'nın elini tut. biz Azra'yı arıyoruz. Gelmiş burada arkadaşlıklar edinmiş. Kızlarla arkadaş olmuş. Burada gelinin yolunu da kapatmış. Evet bizim kızlar burada suyla oynuyorlar. Azra çık oradan. İşte şimdi oradan gelin gelecek. Bu yoldan böyle gelin gelecek. Yok yok girmeyelim yasak orası. Sonrası gelin yolu tamam mı? Kızım çık şu sudan Azra. Çips sudan. Ne yapıyorsun sen suyun içinde? Gelme. Gelsin vallahi güvenlik. Kovsun şu Azra'yı buradan. Evet şimdi oturduk. Yemek yiyeceğiz. Böyle havuz manzarasında. <laughs> Azra çok acıkmış. Kuru ekmek yiyor. Daha yemekler gelmedi. Mezeler geldi. Meze yemiyor tabii bu kızlar. Et gelecek. Pilav, et. Evet. nasıl gidiyor eğleniyor musun eğleniyorum ama canım abur cubur mu istiyor dur şimdi değil acele etme azra yemek yiyor daha o da iyice karnını doyursun sonra tamam, daha tamam. halay çekmedin Kıyamadım. tamam acele etme kızım her gün abur cubur abur. düğünde de eksik kalsın abur cubur hayır sen daha halay çekmedin hayır bekle dur bekle beraber gidelim

Evet, böylelikle düğün maceramızı da bitirdik. Eve doğru gidiyoruz. Düğünde yılan da gördük. Onu evet. da çektim attım. Arya sen o arada yoktun ama videoda evet. görürsün. Çok öyle. Beraber gelinin evet onlar gelin yanına gitmişlerdi o arada. Ee, öyle işte halay çekmeyi unuttuk sadece. Arya ile Azra halay çekmediler. Aslında unutmadık ama çok hızlı halay bitti. Çekemedik. Evet çekemediler yani öyle kaldı o da Azra da böyle uyudu dedesinin kucağında dün maceramız bitti bu kadar deve gidiyoruz artık abone olmayı ve like etmeyi unutmayın görüşürüz Ay, oğlum, ya, evet evet dün salonunda yılan dün salonunda yılan